Komisyonumuzun 6. toplantısını açıyorum.
Özel sağlık sektörü sağlıkta yolsuzluğun payını artırıyor. Konu Türkiye Büyük Millet Meclisi Bebek Ölümlerini ve Özel Sağlık Kuruluşlarını Araştırma Komisyonu'nda gündeme geldi.
Yaşanan bebek ölümlerinin araştırılması, yeni doğan, çocuk, engelli ve yaşlarla ilgili bakım servislerindeki uygulamalar, tedbirlerin belirlenmesi amacıyla ilgili dernekleri davet ederek çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Sosyal Güvenlik Kurumu Baş Müfettişi Ayşe Özer Ulu, sağlık hizmetlerinde yolsuzluk nedenlerinden birinin özel sağlık sektörünün payının artması olduğunu söyledi.
Yolsuzluk algısı diğer hizmet alanlarında olduğundan çok farklıdır sağlık hizmetlerinde. Sağlık hizmetlerinde yolsuzluk nedenlerine baktığımız zaman özel sağlık sektörünün payının artmasını bunun nedenlerinden biri olarak görebiliriz.
SGK Baş Müfettişi Ulu, performans sisteminin ise nitelik kaybına neden olduğunu belirtti.
Performansa dayalı ek ödeme sistemi hem kamuda hem özelde niceliğin, niteliğin önüne geçmesine sebep olmuştur. Yolsuzluk türlerinin sürekli değişmekte olması da bu alandaki kamu otoritelerini dinamik bir sürece uyum sağlamak için sürekli değişime zorlamakta.
Türk Yoğun Bakım Hemşireleri Derneği Yönetim Kurulu üyesi Banu Katransa, lisans mezunu hemşirelerin sorunlarını anlattı. Yoğun bakım ünitelerinde 22 bin 25 bin lira bandında maaş alındığını söyledi. Öğrencilerinin saç ekimi yaparak para kazanmaya çalıştıklarını kaydetti.